Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli misket köfte tarifim olacak. Tadıyla, lezzetiyle bir numara diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Geçelim hemen yapım aşamasına. Burada benim 500 gram orta yağlı dana kıymam var. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Ardından bir adet soğan rendelemiştim. Onu da ekliyorum. 3 yemek kaşığı galeta unu kullanıyorum. Ben genelde köftelerimde galeta unu tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hem daha rahat oluyor, daha da lezzetli oluyor. 3 yemek kaşığı ekledikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir miktar da karabiber ekliyorum. Karabiber ekledikten sonra köftemi toplam 10 dakika yoğuruyorum. 10 dakika sonunda hiç bekletmeden hemen şekil veriyorum. Misket boyutunda yuvarlak şekiller olacak. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca sevdiklerinizle videomu paylaşırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bütün köftelerimi hazırladım. Geçelim hemen ilk önce köftelerimi kızartmaya. Tavamın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Isındıktan sonra üzerine köftelerimi bırakıyorum. Köftelerimi biraz kızartıyorum. Çok fazla aşırı kızartmayın. Hafif birbirini tuttuysa yeterli demektir. Karıştırarak veya tavanızı bu şekilde sallayarak köfteleri kızartıyoruz. Ben biraz fazlaca abartmışım. Çok fazla hızlı sallamışım. Evet, köftelerimiz hazırdır. Hemen farklı bir kap içerisine alıyorum. Tekrardan ufak bir yağ tavamın içerisine koyduktan sonra üzerine havuçlarımı alıyorum. Patatesleri de alıyorum. Bu şekilde soteliyorum. Ardından kapya biberi ve köy biberimi de ekliyorum. Daha sonra üzerine 3 tane sarımsak ince ince doğramıştım. Onu da ekliyorum. Bu şekilde bir süre kavuruyorum.
Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Birlikte bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı da salçamı ekledikten sonra tekrardan bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Sarımsaklarımı neden öyle sebzelerden sonra attım? Çünkü yanmasını istemediğim için o şekilde kullandım. Sizlere de tavsiye ederim. Bu arada bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ardından köftelerimi de ekledim. Kısa bir karıştırma yapıyorum. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Yemeğimiz çok sulu bir yemek olmadığı için çok fazla su eklemiyoruz. Bu kadar yeterlidir. Üzerine karabiber ekliyorum. Köftemin içerisinde baharatı olduğu için sadece üzerine karabiber kullandım. Evet, yemeğimiz pişti. Çok lezzetli bir yemek oldu. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum.